Düzce'de aylardır süren basınç sorununun ardından bu kez planlı su kesintileri başladı. Vatandaşlarsa Oxijen TV mikrofonlarına konuşarak yaşadıkları sıkıntıları bakın nasıl paylaştı.
Su sorunu yaşıyor musunuz abi?
Sorunu yaşıyoruz. Var tabii sorun, her yerde var. Şimdi yağmurların yağmamasından dolayı köylerde de var, şehirlerde de var. Var yani sıkıntılar.
Belediyemiz ve Türkiye'de birçok yerel kurum bunun doğal bir afet olduğunu, vatandaşların tasarruf yapması gerektiğini çağrısında bulunuyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya çareyi orada buluyor şimdi belediyeler olsun, köydeki vatandaşlar, muhtarlar olsun. Başka bir şey yok yani. Yağmur yağmayınca sular kaynaklar kuruyor. Millet bir de bahçe mahçe sulama işlerine yöneliyor. Araç yıkama işlerine. Bunlar da olunca sıkıntı doğuyor haliyle.
Peki siz kuraklık nedeniyle yaşam tarzınızı değiştirdiniz mi? Az önce de söylediniz işte artık bahçe sulamıyor musunuz? Araba yıkamıyor musunuz?
Yani ben köyde yaşıyorum. Köy muhtarıyım zaten ayrıca. Köy muhtarıyım. Yani öyle bir sıkıntılar oluyor tabii. Benim köyümde de var. Her yerde var bu. Diyeceğim vatandaş bahçe sulama işlerini, araç yıkama işlerini, gerekirse halı malı yıkama işlerini bir müddet bırakmalı. Yağmurdan dolayı. Yani bugün zaten bugün yarın yağmurlar başlar. Tekrar sular da bollaşır Allah'ın izniyle.
Yani kombiler ısınmıyor. Hiçbir şey elde yıkıyoruz bulaşığı. Makineler dönmüyor. Bahçe suluyorlar, satıyorlar malzemeleri. Bunlar susuz kalıyor. Daha da susuz kalacağız zaten.
Vatandaşlara tasarruf çağrısı yapıyor. Bunun bir doğal afet olduğunu söylüyorlar.
Anlayan yok ki. Akşamları gece sulanıyor, yine dönüyor o fırfırlar bahçelerde. Gerçekten ben şahidim.
En çok bahçe sulayanlar.
Bahçe, bahçe yani hiç. Tabii canım.
Peki abla siz bir yaşam tarzınızı değiştirdiniz mi? Kuraklık var. Suyu daha dikkatli
Bahçe yaptım, bahçemi bıraktım kurudu. Ama susuz kalacağım. Susuz kalacağım. Elektrikten daha farklı su yani. Hastalık başka hiçbir şey değil.
Kuraklık bak maalesef.
Kuraklık var.
Genellikle Türkiye'nin Doğu hariç, Karadeniz hariç genelinde her tarafta var. Gezdiğim için genelde var.
Su sorunu yaşıyor musun abi?
Yağmur yağmadı yani. Tabii ki kuraklık vardır yani.
Evde su sorunu yaşıyor musun? Sular az akıyor mu?
Yok, su sorunu hiç, evet gündüzleri az akıyor. Bir de akşamları az akıyor. Akşamları neden? Bağ bahçeyi sulamaya başlayınca bizim sular da az akmaya başlıyor.
Nerede oturuyordun abi Düzce'de?
Çay Mahallesi'nde.
Çay Mahallesi'nde oturuyorsun.
Evet.
Belediye bunun bir doğal afet olduğunu, vatandaşların da tasarruf yapmasını isteyen açıklamalarda bulunuyor. Tasarruf yapıyor musunuz?
Söylüyor, doğru söylüyorlar. Yani akşamın serininde bağ bahçe sulamaya başlıyor. Herkes açınca musluğu ne yapıyor? Sular azalmaya başlıyor. Allah'a şükür yani bizim su Hasanlar Barajı var. Sulama barajı.
Yani burada suyun eksik olması tuhaf olur yani. Sulama kanallarından sulasınlar yani herkes bağını bahçesini. Yani herkes suyunu açarsa ne olur ki gündüz mesela 6 saat 6 falan olduğu zaman sular kesilmek üzere yani. Damlıyor böyle.
İkinci katta oturuyoruz zaten, yeterli geliyor yani.
Geliyor mu? Nerede oturuyorsun abi?
Hamidiye Mahallesi.
Hamidiye Mahallesi'nde. Su yeterli mi sizin için?
Yeterli ikinci kata, üçüncü kata <laughs> çıkmıyor.
Tasarruf çağrısı yapılıyor. Kullanımınızı azalttınız mı?
Tabii nispeten yani bahçeyi sulamıyoruz.
Su sorunu şu anda bizim yok ama başka arkadaşların oluyor yukarılarda canım.
Nerede yaşıyorsun abi?
Ben Aydınpınar Turaplar'da oturuyorum.
Turaplar'da oturuyor. Turaplar'da bir sıkıntı yok galiba.
Yok yok canım. Abi senin şimdi şöyle bir durum. Benim 35 metreden çıkıyor santrafiş taktırdım ben. Santrafiş taktırdım. Bir de hidromofor şey aldım. İkinci katta, üçüncü katta basıyor. Hani benim suyla şeyim yok.
Çok kurak oldu. Ben de biraz Olağanüstü bir durum bu.
böyle bir şey görmedim.
Ben biraz şüpheleniyorum bu durumlardan da, bakalım hayırlısı neyse.
Ne gibi bir şey abi?
Ya böyle bir olağanüstü bir durum oldu mu illa bir deprem meprem bir şey oluyor yani. O yüzden Allah korusun böyle inşallah olmaz. Olağanüstü bir durum yani bu kuraklık, şu bu sıcaklar. Mesela bu mevsime geldik, bu sıcak. Ağustos'un 15'i yaz, 15'i kış derlerdi. Ağustos çıktı mübarek, hala kurak kurak gidiyor. Ne olacak Allah bilir yani.
Ben o yarı neyley? Kuraklık konusunda şunu söyleyeyim. Az bir zaman sonra zaten Karadeniz yağmurlu. Ben aslında Karadeniz kökenliyim ama Ege taraflarında, Antalya taraflarında böyle bağlama çalıyorum. Düzce'de güzel, İnşallah kurak.
Peki abi, Düzcelilere ve Oxijen TV izleyenlerine.
Ben sizlere, Düzce'ler güzel insanlar. Ekmeği bol. Bizleri de bağrına bastılar. Bir hafta sonra buradan ayrılırken üzüleceğim. Düzcelileri çok seviyorum. Ülkemi seviyorum.
Teşekkür ederiz abi.
Ben Ozan Maksut. Hepinize, sizlere de kolay gelsin.